Kesirlerin en temel konu olduğunu artık hepimiz biliyoruz. Peki kesirleri sayı doğrusunda gösterirken çocuklarımız ne kadar zorlanıyor farkında mıyız? Şimdi size kısa bir ders anlatımıyla iki tane örnekle bunu kolaylaştıracağım.
sekizde üç basit kesirimizle başlıyoruz. Sayı doğrusunda sıfır ile bir arasını paydam kadar ayırmam, bölmem gerekiyor. Paydam sekiz, sekize böleceğim. Pratik bir şekilde önce ikiye, sonra tekrar dörde bölüyorum ve bu aralıkları bir kez daha böldükten sonra sekiz sayısını elde etmiş oluyorum. Aralık sayım sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ve en baştaki ayırdığım çeltikten başlıyorum yazmaya. Kesrimin birim kesri bir bölü sekiz. bir bölü sekizle başlamam gerekiyor. bir bölü sekiz, iki bölü sekiz, üç bölü sekiz, dört bölü sekiz, beş bölü sekiz, altı bölü sekiz, yedi bölü sekiz, sekiz bölü sekiz. sekizi sekize böldüğümde bir sayısını elde ederim. Zaten sayı doğrumun doğruluğunu buradan da kontrol edebiliyorum. sekizde üç kesri tam bu noktada.
Bir bileşik kesir örneğiyle devam ediyorum. Kesrimin bileşik kesir olduğunu nasıl anlıyordum? Pay, payda. Paydadaki sayım eğer paydan küçük ya da birbirine eşitse bileşik kesir olarak adlandırılıyor. Şimdi bu sayı doğrusunda hangi aralıkta, bunu nasıl belirleyeceğim? yedinin içinde dört bir defa var. Çünkü yedi dörtten büyük. dört çarpı iki eşittir sekiz. Bu kesrim ikiden küçük ama birden büyük. Yani bu aralıkta bir ve iki arasında. Şimdi sayı doğrumu bölüyorum. sıfır, bir, iki. Aralığımı yine basit kesir gibi payda kadar bölüyorum. Yani dörde bölmem gerekiyor. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Aralık sayım bir, iki, üç, dört. Şimdi kesrim birim, birim kesiriyle yazmaya başlıyorum. bir bölü dört, iki bölü dört, üç bölü dört. Bakın dört bölü dört tam bire denk geliyor. dört bölü dört bir eder zaten. beş bölü dört, altı bölü dört, yedi bölü dört ve sekiz bölü dört eşittir iki. ikiye denk geliyor. Demek ki sayı doğrum doğru.
Kesrimin yeri sayı doğrumda tam burada.
Basit kesirlerle ilgili aklımızda kalması gereken en temel şey, sayı doğrusunda bir basit kesir daima sıfır ve bir arasındadır. sıfır ve bir arasını paydam kadar bölüyorum ve kesrimi yerleştirip yerini buluyorum.